Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte adım asmaca oyununu oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Zeynep, Yusuf, ben, Poyraz, Alperen'le birlikte oynayacağız arkadaşlar. Poyraz, sana bir soru soracağım. Meyveyle ilgili mi yapalım, sebzeyle mi, hayvanla mı, eşyayla mı?
Ben cümle yapacağım.
Tamam, cümleyle ilgili ama cümleyi benim bir kulağıma söyle.
Ben de.
Ya da arkadaşlar harften yapalım. Şimdi ben kafamdan bir harf kuracağım. Dur. Arkadaşlar ben şimdi kafamdan bir hayvan ismi kuracağım. Poyraz tutayım. Biraz zor olsun. Evet arkadaşlar kurdum ve Poyraz sana söylüyorum 4 harfli bir hayvan. Ve al Poyraz.
Ben de.
Tamam Alperen, sıra sana da gelecek. 4 harfli bir hayvan. Bakalım ne olabilir? Eğer yanlış bilersen adamın asılacaktır. Ve maalesef ölecektir adamın. Hadi bakalım.
Kedi.
Arkadaşlar Poyraz kedi dedi ve yanlış.
Kafa.
Kafa evet. Poyraz bir fikrin var mı?
Pire.
Pire mi? Hayır yanlış.
Ben de.
Tamam Alperen sana da sıra gelecek.
Bu ne biçim hayvan?
Poyraz diyor ki arkadaşlar bu ne biçim hayvan, bir bulamadı ya. Adamımız asılmak üzere Poyraz, iyi düşün lütfen. Hadi bakalım. Alperen. Hadi Poyraz. Bak 4 harfli bir hayvan. Bunu nasıl bilmezsin? Adam asmacı. Adam asmacı. Adam asmacı diyeceğim. Adam asmacı. Asmacı. Asmacı ne be? Ay Türkçem gitti.
Adam kebap asmacı.
Ya Yusuf ya bir sus. Adam asmacı mı? Arkadaşlar az önce bir yazım hatası oldu. Adam asmacı yazmışım. Asmacı deyince yanlış yani. Hadi Poyraz, bir saattir seni bekliyor bütün millet. Millet. Devlet.
İnek.
Yanlış. Ayaklarına. Hadi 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 hadi. Hadi Poyraz hadi ya. Bak Ne?
E. E.
Evet E harfi var. Hem de 4 tane. Ay 2 tane pardon. Koyayım. E. Böyle. Ya bulanlar buldu yani. Hadi.
Ha.
Hızlı ol, hızlı hızlı hadi hadi. Hadi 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 hadi. Poyraz hızlı hızlı. E E E. 4 harfli hayvan.
Ne tür bir hayvan?
Böyle şey kuyruğu var. 4 kolu var. Kulakları var. A I yapıyor. Ay, Doğru.
Eşek.
Arkadaşlar acayip kopya verdim. A I. Hadi baba yaz bakalım eşek. O ne biçim? Neyse. Şimdi arkadaşlar öbür tura geçiyoruz. Arkadaşlar az kalsın adam asmacımız yanlışlıkla asılıyordu. Düşünün yani.
Şimdi arkadaşlar Poyraz bana söylüyor ve diğer turumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Poyraz sen bana ne söyleyeceksin? Arkadaşlar Poyraz düşünüyor.
Tıp. Aha.
Ne? Kaç harfli? Ne alaka?
Ve dur. YouTube kanalı.
Ha, YouTube kanalı ile ilgili. Bu bir YouTube kanalı mı?
Hı?
Oo, YouTube kanalını bileceğim. Oh my gosh. Tamam. Şimdi Poyraz bunu böyle tut. Ay videoyu kim kısalttı? Böyle tut. Ya da ben tutayım. Şimdi bizim kuzenler tabii olmaz bence. Bakayım oluyor mu? Yok ya olmuyor. Bir tane harf eksik burada.
Ecrin ben de.
Ne olabilir? Sıla Dündar, Ahmetcan Dündar, Gamze Karta. Ne olabilir? Söyle, ne?
Söylemem.
Söylemiyormuş. Ay ne olabilir? Aa arkadaşlar kuzenler YTB oluyor doğru. Kuzenler Yo N L aha doğru Y T B doğru arkadaşlar kuzen YTB. Ne yapmanız lazım tabii ki de. Ne yapmanız lazım? Yapmanız gereken abone olmak, like atmak ve devamı var tabii ki de. Ve diğer tura geçiyoruz.
Kapandı.
Evet arkadaşlar şimdiki videomuz Alperen için gelsin. Ay ne videosu sorumuz. Alperen sana soru. Sen buraya yaşını yazacaksın ama nasıl yazacaksın? Sayıyla değil. Normal harfle. Alperen sen şimdi 5 yaşındasın. Buraya 5'i harfler yazabilir misin? Arkadaşlar bu arada Alperen 5 yaşında o yüzden bakalım yazabilecek misin Alperen buraya? Bunun üstüne. Arkadaşlar bu arada Alperen 5 yaşında.
Altı mı yukarı mı?
Yukarı. Arkadaşlar bu arada Alperen 5 yaşında ve okuma yazma bilmiyor. Ay yani yazmayı az çok biliyor. Şimdi Alperen sen 5 yaşındasın ya. Onu harf şeklinde yaz. Hadi bakalım. Yaz Alperen. Hadi yaz. Hadi bakalım.
Bu böyle bu gibi. Ama ben A yapacağım.
Hadi bakalım yap bakalım.
Küçük oldu ama.
5 yazacaksın. 5.
Bu küçük doğru.
Tamam.
Alperen 5 neyle başlıyor? 5 yaşında çiler.
Anaokulu öğretmeni olduk Poyraz. B. Değil mi?
Evet.
B.
Bu. Bir de
B yap. Hadi Alperen B. O D oldu. Ortasına çizik at. Kalemle ortasına.
bu ne?
Evet ortasına çizik at.
Bu ne?
Ha?
Ela.
Bak dur ben sana göstereceğim şimdi. Bak şimdi ortasına çizik atacaksın tamam mı?
Dur böyle ki. Ya da
Hadi bakalım Alperen.
Bu.
Hadi, hadi dayan, dayan, dayan. 5 yazacaksın. Ama harf şeklinde. Bu ne oldu?
A.
Da.
Yo A.
Ama A değil, E olacak.
Ey ben yazamam ki.
Aa Alperen. Bir saat sonra. Arkadaşlar Alperen uzun uğraşlar sonucunda 5 cümlesini yazabildi sonunda. Ay kelime pardon. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bize abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.